Hiç ayrılmadık ki seninle. Sevenler ayrılır mı söyle? Kalbimiz toprak olsa bile ömür biter, bu sevda bitmez. Yüz on iki sene yan yana, yan yana, siyahta beyazda kol kola, kol kola, şerefli şampiyonluklarla bir daha gururlan, burası Beşiktaş, gururlan.
Gündem Beşiktaş'tan siyah beyazlı ekibe gönül veren kalpleri siyah beyaz atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gelin arkadaşlar, yeter gelin. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Kanalımızın büyümesi gerekiyor ve her güne bir şey olmasa dahi bir Beşiktaş videosu bırakıyoruz, bırakmaya çalışıyoruz. Ki benim de önemsediğim kulüplerden biri, bu ligin dengesiyle oynaması gerektiğini ifade ettiğim kulüplerden biri. Zaten bunu yapmak için çalışmalarını yürütüyor. Sağlam kadro, sağlam kafa ve yenilenmiş Beşiktaş yeni sezona merhaba demeye çalışıyor. Tabii ki transferler kolay olmuyor. Bu böyle diyoruz ama kadroyu kurabilmek de oldukça güç. Özellikle Kupa Amerika, peşi sıra Euro iki bin yirmi dördün oynanması piyasaların yükselmesine ve futbolcuların değerine değer katmasına sebebiyet verdi. Çılgın rakamlar konuşuluyor. Daha evvel de ifade etmiştim. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda iki milyon euroya transfer yapan kulüpler şampiyon oluyordu ki hani iki milyon euro tek bir futbolcuya veriyorlardı ama flash transfer oluyordu ki o günkü dönemlerde maç anlatımlarımın sonrasında teknik direktörlerle yapmış olduğumuz röportajlarda şu futbolcuyu istemiştim, iki milyon euro alamamıştık diye. Şimdi en kötüsüne iki milyon euro veriliyor özellikle dört büyüklerde. Fakat Beşiktaş'ta durdurak yok. Belli ki bu sezonu kafasına koymuş. Tek hedef şampiyonluk demiş. Zaten başka çare de yok. üç sezondur uyuyor. Artık uyanmanın vakti geldi. Hüseyin Yücel transferi ara verdik demiş olsa da pek öyle değil. Biraz daha piyasanın kırılmasını bekliyorlar, normalleşmesini. E Beşiktaş ilk hazırlık maçını Shakhtar Donetsk'te oynadı. Sahadan bir sıfır mağlubiyetle ayrıldı. Bu karşılaşmada yeni transferlerden Rafa Silva ve Paulista da forma giydi. Daha yenileri de gelecek arkadaşlar. Tatsız bir prova oldu diyelim ama umarım Beşiktaş kısa vadede kendini toparlar. Biraz daha yapı yenilenmeye başlayınca hani futbolcuların idmandan çıkması, birbirlerini tanıması ki Shakhtar Donetsk öyle böyle bir takım değil ki yine de galip geldi gelmesine ama çok da yenilenmiş, yani Beşiktaş gibi yenilenmiş bir kadroya sahip değil. Bu yüzden taşların yerine oturması zaman alacak diye düşünüyorum. on bir Ağustos'ta lig başlıyor ve Beşiktaş ilk maçını Samsun deplasmanda oynayacak, Karadeniz'e gidecek. Başakşehir sağ bek oyuncusu Onur Bulut'a talip oldu ve yedi yüz elli bin euro bonservis bedeli biçti. Nasıl bir gelişme olur bekleyip göreceğiz ama bu transfer gerçekleşecek çünkü Beşiktaş'ın alternatif olarak iki Yerli sağ beki gündemine aldığından bahsetmiştim. Biri Zeki Çelik, diğeri de Galatasaray ve Trabzonspor'un yakından ilgilendiği Bünyamin Balcı. Ve arkadaşlar Amartey, Omar Colley, Masuaku gidici. Bunun dışında ayrılıklar da olacak mesela. Aboubakar'ın yerine bir futbolcu bakılıyor ki Almanlar servis etti. Beşiktaş kaynaklarımızla doğruladı. Öncelikle Aboubakar'dan çıkması gerekiyor. Şu an idmanlar da evet çıkıyor çıkmasına ama Beşiktaş'ta kafasının yarısı var yarısı yok. Çünkü o da gönderilmek istendiğini biliyor. Bildiği için de kendini futbola tam anlamıyla veremiyor. Hani gün gelecek de Beşiktaş böyle bir isimden çıkmak isteyecek, düşünecek, aklımızın ucundan dahi geçmezler. Ve Can Keleş Beşiktaş'ta dört yıllık sözleşme imzalıyor. Yerli bir transfer ki hani yerlilerin de kıymeti bindi bu zaman diliminde. Her bir yerli ismin bir ayrı kıymetli olacak. Beşiktaş'ın kanatlarında sıkıntı var arkadaşlar. Karşılaşmayı izledim ve gördüm ki Beşiktaş'ta o sıkıntı hala devam ediyor. Edecek de çünkü hala takviyelerini yapabilmiş değil. İki kanatta çalışmıyor. Böyle söyleyebilirim. on ve santraforlarda fazla üretken olamıyor. Ve bu yüzden Beşiktaş bir an evvel iki kanat transferini gerçekleştirmeli. Şimdi tam da bu anlamda hani Hüseyin Yücel'in ifadelerin paralelinde önce Di Maria'yı çok istemişlerdi, olmamıştı. Şimdi alternatifler üzerine yoğunlaşmaya başladılar ki hani ara verdik dedi ama dediği gibi olmuyor. Şudur budur maçlar başlıyor. Siz şimdi birkaç transfer yaptınız ama eksikleriniz var. Belli ki Beşiktaş hala hazır değil ve bir an evvel de takıma katıp da oyun problemlerini aşması gerekiyor. Beşiktaş'ı sevdiğim için bunları söylüyorum. Yakından da takip ediyorum. Geçen sezon bağlı bulunduğum kurumda Beşiktaş'ı takip ediyordum. Bana verilen görev buydu ve özellikle bir önceki sezon iki futbolcunun ayrılmasıyla birlikte eleştirdiğim Kara Kartal olmuştu. Yani yerlerinin kolaylıkla doldurulamayacağını ifade etmiştim. Keşke öyle olmayaydı. Şimdi kanatlar diyorum ya arkadaşlar, devam edelim. Ve C N N Portekiz'in bir iddiası var. Bu iddiayı tam anlamıyla doğrulatamadım ama yalanlatamadım da. <laughs> Beşiktaş dört bir koldan saldırıyor. Portekiz'de ikinci kanat oyuncusuna talip oldu. Biri Jota Silva, harika kanat oyuncusu ama bir başka isim daha servis ettiler. David Neres'in arkadaşlar Beşiktaş'a gitme konusunda ciddi adımlar atıldığını C N N Portekiz servis etti. Geçen sezon sakatlıklarıyla biraz uğraşmıştı. Kariyerinde kırk milyon euroyu görmüş olan bir futbolcu ve güncel piyasa değeri de yirmi beş milyon euro. Geride kalan sezon otuz beş maç beş gol on asistle oynadı. Baktığınız zaman Portekiz Ligi'ne göre ki güçlü bir lig, iyi cümleler kurabilirsiniz ama bir başka isim daha var. Aslında ben ona daha çok evrilmiş durumdayım. Umarım gerçekleşir. Beşiktaş kanatlarında sıkıntıları giderebilmek adına şimdi Ajax'ın otuz iki yaşındaki Futbolcusuna kancayı takmış durumda. Bu isim de Berghuis. Geçen sezon yirmi dokuz maçta sekiz gol, on asist gibi güzel istatistikle oynadı ve Giovanni ile Feyenoord'da bir yıl çalışmıştı. Yeniden bir kez daha buluşabilirler. Hoca istiyor. Hollanda basını servis ediyor ve Beşiktaş kaynaklarımız da güçlü bir şekilde doğruluyor. Fakat bonservisi konusunda ayrıntılar var. Burada pazarlıklar yapılıyor. Çünkü futbolcunun sözleşmesinin bitmesine bir yıl kaldı. Bir başka haber daha vereyim arkadaşlar. Bu iki futbolcu için yorumum şu. otuz iki yaşına gelmiş olan bir futbolcu işte beni korkutuyor. Niye derseniz biliyorsunuz Milan'dan alınan sol kanat oyuncusu ki oynamadığından dolayı ismini dahi unutuyoruz. Bir şey vermedi. Eğer ki bakın Giovanni'nin elinde yatarsa başka ama ben yatacağını düşünmüyorum. Tehlike olabilir mi? Tabii ki olabilir ama Giovanni ile geçmişi olan ve aynı ülkenin vatandaşları olduğundan dolayı kısa vadede uyum sağlayacaklarını ve oynayacağını düşünüyorum. Sebastian Haller manşet olarak gündeme geldi. Şimdi detaylar var arkadaşlar. Dedim ya, Aboubakar'dan çıkılması gerekiyor. Bir an evvel çıkılsa dediğim gibi bu cümleleri kuracağım aklımın ucundan dahi geçmesi ama böyle bir durum söz konusu oldu. Dortmund ondan sekize indi. Şayet Beşiktaş Aboubakar kontratından çıkabilirse transferi açıklayacak ve şöyle de düşünüyorum. Ondan sekize düştü ise Beşiktaş'ın teklif ettiği rakam beş milyon euro ile altıları bulur ve orta yolda buluşulur. Ve bir başka haber daha var arkadaşlar. İlgimi çektiği için aktarıyorum. Olacağından dolayı değil. Son olarak İspanyol basını duyuyordu, servis etti. Real Madrid'den Beşiktaş'a başlığını da attılar. Ceballos'tan bahsediyorum. İsmi telaffuz etmekte zorlanıyorum. Gerçi önemli takımda oynuyor. Real Madrid'de oynuyor. Merkez orta saha futbolcusu. Sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor. Ayrılmak istiyor. Muş böyle ifade ettiler. Güncel piyasa değeri düşük, yani altı milyon euro. yirmi yedi maçta bir gol iki asistle oynadı. Sahada kalma süresi de düşük, bunu da belirteyim. Olur mu derseniz şimdi ciddi bir başlık atıldığı için ben aktarma gereği duydum ama Beşiktaş'a sorma ihtiyaç duymadım. Çünkü orada henüz elinden çıkaramadı. Birkaç yabancısı var. Yani satışı gündemde olan yabancıları var. Bu onlardan çıkamadığından dolayı bu transferin ivedilik oluşturacağını düşünmüyorum. Ama siz ne dersiniz onu da bilmiyorum. Tabii ki Real Madrid'in futbolcusu ki yirmi yedi yaşında, yaşta genç diyebiliriz. Böyle bir ismi kadronuzda görmek ister misiniz? Genel hatlarıyla birlikte Beşiktaş'taki son yirmi dört saatte yaşanılan bilgileri sizlere aktarmaya çalıştım. Yerli ve yabancı transferlerinde verilen aranın sonuna gelindiğini ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.